Arkadaşlar merhaba. Ören Bayan YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dileyerek bugünkü modelimize başlayalım. Bu videoda size bu çok güzel bir iki yaş için tığla yapılan papatya patiği nasıl yapıldığını göstereceğim. Kullanacağım ipim Ören Bayan Deluxia. yüz gramlık bir yumak, iki yüz yetmiş metre, yüzde yirmi beş yün, yüzde yetmiş beş akrilik bir ipim. Renk numaram yirmi dokuz. Diğer rengim ise yüz. Kullanabileceğiniz şiş numaraları dört milim, tığ için ise üç milim kullanabilirsiniz. Şimdi hazırsak patiğimizi yapmaya başlayabiliriz. Sihirli halkamızı yaparak başlıyoruz. Siz isterseniz zincir çekerek de yapabilirsiniz. üç zincir çektim ve halkamın içini on iki tane ikili trabzanla dolduruyorum. Zincirimi saymıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Halkamı küçültmek için ipimi çekiyorum. Ve yapmış olduğum zincirlerin tepesinden ipimi de araya alarak kaydırma tekniğiyle birleştiriyorum. üç zincir çekip bir üst sıraya çıkıyorum. Birleştirdiğim noktaya iki tane ikili trabzan yapıyorum. Toplamda on iki olan trabzanın tepesine her birine ikişer tane dolgu yapacağım. Böylece yirmi dört tane trabzan elde edeceğim. Çektiğim zincirlerin tepesinden sıramı kaydırarak birleştirdim. Tekrar üç zincir çekiyorum. İlk birleştirdiğim yuvaya bir tane ikili trabzan. Hemen yanındakine iki tane ikili trabzan. Aynı yere iki tane ikili trabzan. Bu sırayı bir tek bir çift olarak öreceğiz. Bir tane tek ördüm. Hemen yanındaki yuvaya iki tane ikili trabzan. yirmi dört olan trabzan sayımız otuz altıya çıkacak.
Ben bir iki yaş için yaptığımı söylemiştim. Eğer daha büyük yaşlar için yapmak isterseniz bu halkayı, daha doğrusu yuvarlağı istediğiniz şekilde büyütebilirsiniz. Bir tek bir çift, iki tek bir çift, üç tek bir çift yaparak bu halkanın büyüdüğünü göreceksiniz zaten. Yapacağınız bebeğin, çocuğun ayağına göre bunu ayarlayabilirsiniz. Şimdi bu sırayı bir tek bir çift tamamlayacağım. Kaydırarak birleştirdim. üç tane zincirimi çektim. Bir üst sıraya çıktım. Aynı yuvaya batarak birinci trabzanımı yaptım. Bu sırada arttırma yapmadan otuz altı tane trabzanımı aynı şekilde örüyorum. Her bir tepeye bir kere batarak otuz altı olan sayıyı sabit tutarak devam ediyorum. Bu şekilde toplamda dört sıra öreceğiz. Daha büyük bebekler için yapacaksanız eğer bu sırayı arttırmanız gerekiyor. dört değil de beş, altı ya da yedi şeklinde çoğaltabilirsiniz. Ben şu anda dört tane sırayı tamamlayıp geleceğim. Toplamda yedi sıramı tamamladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. üç zincir çekerek bu burun kısmını oluşturmuş olduk. Şimdi topuğa doğru ilerleyeceğiz. Bunun için de önde bir açıklık yapabilmemiz için yirmi dört tane trabzan öreceğim. on iki tanesini örmeden geri döneceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört. Buradaki trabzanları örmeden geri döneceğim. üç zincir çekiyorum. Ve bu yirmi dört tane trabzanı toplamda beş kere olacak kadar öreceğim. bir, iki, üç, dört ve beş sıramı tamamladım. Gördüğünüz gibi topuğa kadar gelmiş oldum. Şimdi burada ipimi dikebilecek kadar uzun bırakacağım. Bir zincir çektim. Şöyle yeterli. Çırpma tekniğini kullanacağım. Uygun bir yün iğnesiyle bu şekilde çok potluk olmayacak gibi arka kısmını dikiyorum. İpimi yeniden bağlıyorum arka tarafından. İki zincir çekiyorum. Burada tekli trabzanlar kullanacağız. Bu arada ipimi bir miktar yürüteceğim. Şurada trabzanın arasına iki tane ikili, pardon tekli trabzan. İpimi doladım, araya girdim. üç ilmeği tek seferde çıkarıyorum. Doladım, araya girdim. üç ilmeği tek seferde. Bir tane de şu iki trabzanın arasındaki boşluğa. Bir, iki tane tekli trabzanı araya, bir tanesini de şuraya. Şu iki tane trabzanın arasındaki boşluğa. Bu şekilde başladığım noktaya kadar çepeçevre tekli trabzanlarımı yapıyorum.
İki tane yaptım. Üçüncüyü de bakın şu iki trabzanın şuradaki şu boşluk. Evet, görünüyormuş zaten. Buraya geldiğimde bu trabzanların tepesinin hepsini, yani on iki taneye batmış olmamız gerekiyor. Sıramı kaydırarak zincirlerin tepesinden birleştirdim. Diğer ipime geçiş yapacağım. Düğümümü hazırladım ve ipin içinden geçirdim. Burada da sık iğneler kullanacağız. Her bir tepeye sık iğne. İpimi gene yürüteceğim biraz. Başlangıç noktasına bir tane yaptım. Ve her bir tepeye birer tane sık iğne. İpimi de yeterince yürüttüm. Fazla ipleri daha sonra zaten kesiyoruz. Şurada köşede potluk yapmaması için bir geri gidiyorum. İki tane ilmeği bir ilmeğe düşüreceğiz. Yani bir tanesine battım. Hemen yanındakine de aynı anda batıyorum ve üç ilmeği birden çıkarıyorum. Bu köşede yaptığım işlemi diğer köşede de yapacağım. Ve başlangıç yerine kadar devam edeceğim. Diğerine de geldim. Şimdi buradan bir tanesini aldım, bir tanesini daha aldım ve üçünü birden çıkarttım.
Başlangıç noktasına geldim. İlk yaptığım tepeden ipimi kaydırdım. Sarı ipim zaten arkada duruyordu, onu kesmedim. İlmeğin içinden sarı ipi geçirdim. Beyazı sıkılaştırdım. Bir zincir çekip birleşim noktasından tekrar sık iğnelerime devam ediyorum. Başladığım yere gelene kadar tam tur sık iğnelerimi öreceğim. Bu işlemi arkadaşlar üç tane açık renk olacak kadar yapacağım. Şurada da bakabiliriz. bir, iki, üç tane. Daha sonra sarı ile bitireceğim ve bu tarafa geçeceğiz. Pardon, ekrandan kaymışım. bir, iki, üç sıra açık renk yapacağım. Sarı ile tamamlayıp daha sonra da üst kısma geçeceğiz. İki renk ipimle toplamda altı sıra sık iğne yaptım. Burada biliyorsunuz tekli trabzan sıramız var. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi bir kere daha göstermek istiyorum bu birleşim noktalarını. Şurada eğer dikkat etmezseniz sayılarınız artabilir. En son yaptığım sık iğnenin ardından ilk yaptığım sık iğneye kaydırma yaparak birleştiriyorum. Daha sonra diğer ipimi ilmeğin içinden geçiriyorum. Şimdi burada da bir sıra e, ikili trabzan yapacağımız için tekrar göstermek istedim. Sarı ipimizin işi bitti, onu kesebiliriz. üç tane zincir çektim. Hemen ilk sık iğnenin tepesine ikili trabzanımı yapıyorum. Bu sırayı da ikili trabzanlar yaparak tam tur öreceğiz. Sıramı kaydırıp birleştiriyorum. Bu sırada pıtırcıklarımızı yapmaya başlayacağız. Bir zincir çekip aynı yere sık iğne yaptım. üç zincir hazırladım ve sık iğnenin tepesine batarak birleştirdim. Yanındaki trabzanın tepesine bir sık iğne, Hemen yanındaki trabzana bir sık iğne. bir, iki, üç zincir. Sık iğnenin tepesine battım. Pıtırcığımı oluşturdum. iki tane sık iğne daha. bir, iki. bir, iki, üç zincir. Sık iğnenin tepesine batıyorum. Hemen yanındaki tepeye ve diğer yanındaki tepeye iki tane sık iğne. bir, iki, üç zincir. Tepeye batıyorum. iki tane sık iğne. bir, iki. Pıtırcıklarımızı da bu şekilde çepeçevre tamamlıyoruz. bir, iki, üç zincir. Tepesine batıyorum. Hemen iki tane sık iğne. bir, iki. bir, iki, üç zincir. Tepeye batıyorum. Yan yana iki tane sık iğne. bir, iki. Çorabımız hazır. Şimdi sıra papatyamızı yapmaya geldi. Onu da yapıp tamamlayacağız. Bir zincir çektim ve içine altı tane sık iğne. Çok sık olmayan altı tane sık iğne hazırlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Halkamı küçültüyorum. İlk yaptığım sık iğnenin tepesine ipimi de araya alarak kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum ve göbeğim hazır. İpimi kesebilirim. Şimdi açık renge geçiyorum. beş yapraklı, evet beş yapraklı bir papatya yapacağız. Herhangi bir yerinden ipimi geçirdim. bir, iki, üç zincir çektim. Biraz yaklaşalım. İpimi doladım. Aynı yuvanın içine iki tane ikili trabzan yapacağım. Fakat zincir kadar uzatmam gerekiyor ki boyutu güzel olsun. bir, İki tane ikili trabzan. bir, iki, üç zincir tekrar. Bu arada iplerimi yürüteceğim. Hemen yan taraftaki yuvaya sık iğne ile birleştirdim. bir, iki, üç zincir. Aynı yuvanın içine iki tane uzun uzun ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir ve yandaki yuvaya sık iğne ile birleştirdim. İkinci yaprağımız da tamam. bir, iki, üç zincir. Aynı yuvaya iki tane ikili trabzan. bir, iki, üç zincir. Hemen yandaki yuvaya geçiyorum ve bir sık iğne. bir, iki, üç zincir. Aynı yuvaya iki tane ikili trabzan. bir, iki, üç zincir. İplerimi yeterince yürüttüm. bir, iki, üç, dört tane oldu. Son bir tane daha yapıyoruz. bir, iki, üç zincir. Aynı yuvaya iki tane ikili trabzan. bir, iki, üç zincir ve yandaki yuvaya sık iğne. Papatyamız da hazır. Bir zincir çekip dikebilmek için ipimi uzunca kesiyorum. Siz isterseniz silikon tabancasıyla da yapıştırabilirsiniz ya da benim gibi aplike yaparak montajını yapabiliriz. Fazla iplerimi kestim. Uygun bir yün iğnesiyle. Şimdi şöyle yapıyoruz. Her iki çorabımızı da alıyoruz. Çünkü birini iç tarafa birini dış tarafa dikmemiz gerekiyor. Aynı yöne dikersek olmaz. Onun için bu şekilde karşılıklı koyduktan sonra böyle ortalayarak beyaz yerlerinden birleştireceğiz. İsterseniz çengelli iğneyle de sabitleyip kıpırdamadan daha rahatlıkla yapabilirsiniz.
İyice sabitledikten sonra da ipimizi kesiyoruz zaten. Bugün sizlerle bir iki yaş için tığ ile papatya patik yapmayı öğrendik. Yapan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bizi Ören Bayan Instagram hesabından takip etmeyi ve YouTube kanalına abone olmayı, videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.